Şimdi ise A3KM modelli yine maun ağacından yapılmış ve yine mandolin burgulu bağlamayı paylaşacağız sizlerle. Bağlamaların siparişlerini WhatsApp hattımızdan ya da n11.com üzerindeki mağazamızdan aldığımızı tekrardan hatırlatalım. Videonun altında açıklama bölümünde tüm detaylar yer alıyor. Aslında A1 ve A2KM modelleriyle hemen hemen aynı, çok ufak farklar var. Birazdan bağlamayı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Evet, mandolin burgu arıyorsanız bu fırsatı kaçırmayın çünkü bunlardan her zaman çıkmıyor açıkçası. Yine tekneleri maun ağacından yapılmış yaprak bir teknedir. 39-40 santim boyunda tekne yapıları vardır. Şöyle gösterelim maun ağacı. Kapak ağacımız ladindir. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri. Bu modellerde arka tarafta da kapaklı ses çıkış yeri oluyor. Ve bir de eşik altımız oluyor. Aslında bu eşik altı dediğimiz sistem pul veya kristal manyetik olarak adlandırdığımız sistemdir. Kapağın alt tarafına yapıştırılır ve arka tarafa da şu jack yuvası takılır. Bu sayede amfiden ses alabilirsiniz. Sap ağacımıza gelelim. Yine A1 ve A2KM modelleriyle aynı sap ağacı akgürgen ağacından yapılmış. Bu sefer hem sap kenarı hem de kapak kenarı sedef çıtalarla dönülmüş. Bakın gördüğünüz üzere kapak ve sap kenarında komple sedef çıtalar var. Nokta sedeflerimiz yine yer alıyor klavyede. Ve yine mandolin burgu olarak adlandırdığımız sistemden var. Tonunu dinlediniz bağlamanın. Gayet yumuşak, hoş bir şekilde geliyor. Yumuşak bağlamalar zaten. Şimdi perdelerde de bir gezelim, dinlemiş olun.
Duyduğunuz üzere herhangi bir problem yok. Bunlar da bu şekilde çıktı arkadaşlar. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Yeni bağlamalarımızda görüşmek dileğiyle.
Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza ulaşabilir. Ortadaki bağlantıya tıklayarak Ayaz Müzik Aletleri kanalımıza abone olabilirsiniz.